Biraz daha dikel istersen kızım. Bu da babanın resmi sende kaldı. 3 tane 5 tane. Rahmetli hiç sevmezdi resmi çekmeyi. Hiç sevmezdi. Depreme biz çocuk odasındaydık. Yatak odasına gittik eşimin yanına. İki kızımla beraberdik. Tam yatak odasında yakalandık ama yani bizim anı saniyesi hiç belli olmadı. İlk depreme yakalandık hemen çünkü. İlkinde hemen devrildik. Belki 3, belki 4 saniye bile sürmedi. Yani kaçmak istemeye ya da ne yapalım ne edelim demeye hiçbir şekilde fırsatımız olmadı. Hemen göçük altında kaldık zaten. İlkinde kaldık hemen. Eşim, iki kızım, ben zaten ayrı girişe düşmüşüm. Eşim kızlarımın üstüne eğilip yatağın üzerine eğilmişti. Ondan sonra sadece büyük kızımın sesi geliyordu sürekli. Küçük kızım çok konuşmuyordu. Eşim hiçbir şekilde konuşmadı. Kaç dakika durduk, kaç dakika sonra kurtulduk, çıktıktan sonra öğrendim. Mesela benim eşim hemen çıkmış. Ölü bir şekilde çıkmıştı zaten. Küçük kızım da aynı şekilde. Büyük kızımın ayağı çok kötü sıkışmış dediler. Bazaya 2 saat kadar da baza arasında bacaklarını çıkarttılar. Ben de 50 saat sonra çıktım. Ben onların aynı odadaydık ama ben demek sallantı anında daha geriye gitmişim. Dış kapının oraya doğru gitmişim. Beni orada çıkarttılar 50 saat sonra. Gözümü açtığımda zaten hastanedeydim. Hiçbir şekilde hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece büyük kızımın sesi hiç bitmedi. Hep ağladı. Hep anne ne zaman çıkacağız, anne ne zaman gelecekler. Sadece ben deprem anında eşimin telefonu şarjdaydı. Şarjda aldım telefonu. Sallandığımız yerde elimde tuttum. Göçük altında kalır kalmaz 112'yi aradım. Eşimin birkaç arkadaşına konum attım. Eşimin telefonu diyor, onun arkadaşlarına konum attım. 112'yi arayıp yardım istedim. Nerede olduğumu söyledim. Hangi enkazda olduğumu söyledim. Yine bilmiyorum kaç gün kaldığımızı, kaç gün ettiğimizi çıktıktan sonra öğrendik. Hep karanlıktı hava, sabah mı, akşam mı? Ama hiçbir şekilde üşümedik. Üşümeyi hiçbir şekilde bilmedim. Hiçbir şekilde ben üşümedim. Çocuklarım da üşümemişti. Bildiğim kadarıyla büyük kızım çok üşümemişti. Zaten küçük kızım, eşim hemen vefat ettiği için onu hiç zaten hiçbir şekilde sesini duymadık. Hatta büyük kızım dedi, anne dedi babam öldü. Niye öyle söylüyorsun Ceren dedim. Anne dedi ben babamın öldüğünü biliyorum çünkü elleri buz gibi oldu babamın dedi. Elimi burnuna veriyorum, burnundan hiçbir şekilde anne nefes almıyor babam dedi.
Daha teselli etmeye çalıştım işte, yok kızım ölmedi şu bu dedim ama son zamanlar ikinci bir deprem daha oldu. Böyle birkaç saat sonra oldu herhalde ikinci depremde. O depremle yan binalardan da parçalar dökülmeye başladı bizim üstümüze. Biz daha çok sıkıştık bu sefer. Yani daha çok daraldık. Böyle iyice kilitlendik, kilitlendik. Böyle hiçbir şekilde kolumuzu sağ sol bile edemedik. En son yaptığım, küçük kızım ağladı. Anne dedi çok susadım. Ne olur kalk dedi, bana bir bardak su ver, öyle geri gel yat yerine dedi. Kızım dedim şimdi kalkamayacağım. Küçük kızım sanıyor oyun oynuyor sanıyordu. Yani evcilik oynuyor sanıyordu kendine. Dedim yok kızım ben de kalkamıyorum, siz de kalkamıyorsunuz. Gözünüzü kapatın, sesinizi çıkartmayın dedim. Hiç konuşmayın. Bağırdıkça çünkü yerdeki toz duman havaya kalktıkça hep boğazımızı kapattı. En son şöyle elim kadar bir taş vardı. Ben tektim çünkü çocuklar babasıyla beraberlerdi. Taşı böyle başımın üzerine koydum. Daha dedim Allah'ım daha ne olacaksa olsun dedim. O dakika gözümü kapattım. Uyumuş muyum artık bayılmış mıyım bilmiyorum artık o şeyle. En son çıktım. Sadece gözümü açtığımda böyle çok küçük bir ışık gördüm gözümü açtığımda. Elimi biri tutuyordu. Eşimin halasının oğlu elimi tutuyordu. Çıktınız yenge diye. Ondan sonra zaten 14 gündür yoğun bakımdaydım. Daha dün servise çıktım ben. Sadece tek istediğimiz bacaklarımızın tutup ayağa kalkması. Başka hiçbir şey istemiyor şimdilik. Öleceğiz dedim ben artık daha. Yani daha bugün öleceğiz dedim artık bitti. Sadece şunu dedim, Allah'ım gücüne gitmesin ya Rabbim dedim. Ben öleceksem çocuklarım da ölsün, arkamda kalmasın ne olur dedim. Öyle söyledim ama yani öleceğimizi düşündüm. Hiçbir zaman oradan sağ çıkacağım aklıma gelmedi. Şimdi kendi kendime diyorum ki Allah'ım diyorum sen bizi oradan çıkardıktan sonra daha bize hayatta bir şey olmaz. O kadar ki çok kötü bir an yani Allah'ım kimseye yaşatmasın. Çok şükür oradan çıktık. İnşallah ayaklarımız da önüne gelir, ayağa kalkarız. Başka bir isteğimiz yok zaten. Eşimi, küçük kızımı kaybettim. Onlar yok. Tek dayanan büyük kızım. Başka da kimse kalmadı. Çok şükür biri cennete gittiyse de biri benimle kaldı. Bir tanesi de benimle inşallah. Allah ömür verirse sağlıklı, sıhhatli. İlk gideceğimiz yer mezarlık. Eşimle kızımın mezarlığına gideceğiz kızımla. Ondan sonra da Allah büyüktür, bakalım ne yapacağız. Ben daha bitmiştim. Şükür ki bu kızım kaldı en azından.